Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Caner Saltık, WeAlgo kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Dostlar, bu videomuzla birlikte güncel 2026 Bitsgap eğitim videolarımıza başlıyoruz. Kanalımızda hali hazırda yayınlanmış olan bir Bitsgap oynatma listesi var. Ancak güncelliğini bazı noktalarda yitirdi. Daha doğrusu videolar, sıkıntı yok videolarda ama Bitsgap kendisini geliştirdi arkadaşlar. Yeni özellikler getirdi. Dolayısıyla biz de güncel bir oynatma listesi yapmak istedik. Bu oynatma listesi bitene kadar yukarıya kartını bırakıyorum. Eski videolarımızı lütfen izleyiniz arkadaşlar. Temeliniz daha sağlam olur. Ne diyoruz? Boğa beklemiyoruz. Ayı beklemiyoruz. Altcoin sezonu beklemiyoruz. Bir an önce kendimize kişisel bir yatırım yapıyoruz. Kripto finansal piyasalarda işlem yapıyorsak algo trade öğrenmek zorundayız. 7/24 açık olan bir piyasada algo trade öğrenmemek gibi bir lüksümüz olamaz arkadaşlar. Bu videomuzla birlikte Bitsgap'e giriş yapacağız. Bu videomuzda sizlere Bitsgap'i tanıtacağız. Bitsgap nasıl bir bot platformudur, bu konular hakkında konuşacağız. Şimdi ekranımı paylaşarak anlatımıma başlıyorum. Lütfen bir beğeni, bir de yorum desteği hemen yapalım. WeAlgo kanalına abone değilsek abone olalım ve de bildirimleri açalım. Bitsgap ana sayfasındayız, web sitesindeyiz. Şöyle aşağıya doğru inelim arkadaşlar. İlk öncelikli olarak bot türlerimizle başlayalım. Bitsgap'te arkadaşlar grid botlar var, DCA botlar var. DCA'nın hem spotu hem vadelisi var. Loop bot var, combo bot var, BTD bot var, QFL bot var. Şöyle yukarıya doğru çıktığımız zaman gene şurada platform kısmında arkadaşlar trading botlar var. Spot botlar, grid bot, dca bot, BTD bot, loop bot, QFL bot, vadeli botlar, combo bot, dca bot şeklinde. Yani çeşitli botlardan Bitsgap bot platformunda faydalanabiliyoruz. Şimdi ne demiş? Daha akıllı kripto işlemi burada başlar. Otomatik kripto işlem botları, yapay zeka içgörüleri ve 16'dan fazla borsada toplu kontrol, hepsi tek bir güçlü platformda. Şu şekilde oluyor. Merkezi borsalarla entegre bir şekilde çalışıyor Bitsgap bot platformu. Birçok merkezi borsayla entegre bir şekilde çalışıyor. Yeni güncelleme ile birlikte arkadaşlar artık merkeziyetsiz borsalarla da entegre bir şekilde çalışıyor. Bunların da sayısını her geçen gün arttırmaya başladılar. Şu an Aster'le ve Exedex'le arkadaşlar entegre bir şekilde çalışıyor. Ücretsiz denemeyi başlattığınız zaman 7 günlük Pro versiyonunu ücretsiz bir şekilde deniyorsunuz. Burada yukarıda ücretlendirme kısmına tıkladığınız zaman 3 çeşit versiyonu var. Basic, Advanced, Pro şeklinde. Bunları lütfen inceleyiniz. Her birinin farklı bir fiyatlandırması var. Fiyatlandırma 12 aylık peşin alımlarda %20 indirim sağlıyor. Aylık ödemelerde ise fiyatlandırma değişiyor. Buradaki paketleri detaylı bir şekilde incelemenizi istiyorum. Benim size tavsiyem şu olur.
Direkt olarak kullanmaya başlamazdan önce, kayıt olmaya başlamazdan önce benim eğitim videolarımı şöyle bir izleyin arkadaşlar. Gene burada platforma girdiğiniz zaman Bitsgap'in eğitim makaleleri var. Birazdan göreceğiz zaten. Onları da lütfen okuyun. Şimdi aşağıya doğru inelim. Burada terminal diye bir özelliğimiz var. Yani siz manuel trade yaparken de Bitsgap'ten faydalanabiliyorsunuz. Sadece algo trade tarafında değil. Kullanmış olduğunuz bütün borsaları Bitsgap'e bağlayarak burada tek bir terminalden manuel bütün işlemlerinizi yönetebiliyorsunuz. 16'dan fazla borsa için tek arayüz, eyleme dönüştürülebilir analizler, 6 gelişmiş işlem botu, gerçek ve demo işlemler. Dilerseniz Bitsgap'te demo işlemlerde yapabiliyorsunuz. Özellikle öğrenme sürecinizde demo işlemleri tavsiye ediyorum. Yapay zeka asistanımız var. Yatırım tutarlarına ve risk tercihine göre özel bot içgörüleri edinin. Bireysel olarak uyarlanmış ipuçları, akıllı kar al özelliği, optimum portföy bakiyesi, birkaç tıkla bot paketi şeklinde. Başlamak için ne yapmanız gerekiyor? Bitsgap'e kaydoldunuz, kullanmış olduğunuz borsayı bağlıyorsunuz ve ilk botunuzu kuruyorsunuz. Burada borsayı bağlama kısmında API yönetimi dediğimiz, API bağlantısı dediğimiz bir süreç oluyor. Çok basit bir süreç. Devam videomuzda o süreci sizlere anlatacağız. Bitsgap'in entegre çalışmakta olduğu merkezi borsalarında listesi burada görüyorsunuz. Global, büyük, bilinen bütün merkezi borsalarla Bitsgap bot platformu entegre bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Aşağıya doğru indiğimiz zaman burada bakın yayınlanan makaleleri görüyorsunuz. Bu makalelere lütfen göz gezdiriniz, blogumuzu keşfedin diyor. Sık sorulan sorular kısmında eğer aklınızı kurcalayan bir soru varsa burada yer almış olabilir. Buraya da lütfen bakınız. Gene Bitsgap'in arkadaşlar uygulaması da var. Android kullanıyorsanız Google Play Store'dan, Apple kullanıyorsanız App Store'dan arkadaşlar Bitsgap'in uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Telefonunuzdan da ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Bitsgap'in diğer sosyal medya platformlarının linkleri burada yer alıyor. Şimdi tekrardan en üst sayfaya çıkalım. Ana sayfamızı tamamen inceledik. Trading botlar demiştik. Yapay zeka asistanı, alım satım terminalinden bahsettik. Demo alım satımdan bahsettik. Bitsgap ile alakalı detaylı incelemeyi buradan yapabilirsiniz hakkımızda kısmından. Bakın kaynaklar kısmında bilgi tabanı var. İşte size söylediğim burasıydı. Bilgi tabanına tıklayalım. Burada Bitsgap botlarıyla alakalı burayı bir üniversite gibi düşünün. Buradaki makaleleri okumalısınız arkadaşlar. Her zaman söylüyoruz. Bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmayınız. Algo Trade bir uzmanlık alanıdır. Dolayısıyla öğrenilmesi gerekmektedir. Buradaki bilgilendirme makalelerini okuyacağız arkadaşlar. Platformu kullanmayı öğreneceğiz. Botlarımızı bilinçli bir şekilde kurgulayacağız. Burada da dil desteklerimiz var. Bitsgap'in Türkçe dil desteği mevcut. Oldukça da güzel bir Türkçe dil desteği var arkadaşlar. Ve son olarak platforma git diyoruz. Bitsgap platformuna gidiyoruz. Ancak bu videomuzda platformumuza gitmeyeceğiz. Bu videomuz genel bir tanıtım videosuydu. Evet, 2026 güncel ücretsiz Bitsgap eğitim videolarımızın ilkini tamamladık.
Bir giriş yaptık arkadaşlar. Devam videolarımızla sizlerin karşısına çıkmaya devam edeceğiz. WeAlgo kanalına abone değilseniz lütfen abone olunuz. Bildirimleri açınız. Benimle birlikte algo trade öğreniniz. Öğrendiğim her şeyi, edindiğim bütün tecrübeleri, deneyimleri sizlere aktarmak istiyorum. Yeter ki emek veriniz arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz lütfen videoyu beğeniniz. Yorum desteğinde bulununuz. Bir Telegram grubumuz var. Telegram grubumuzda herkes mesaj yazabiliyor. Karşılıklı bir şekilde fikir alışverişi yapmak, birbirimizi daha üst seviyelere çıkartmak amacındayız. Lütfen Telegram grubumuza da katılınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.